Bugün sizlere Twitter'da paylaşmış olduğumuz 3 farklı testnetten bahsedeceğim. Siz de bu testnetleri yaparak airdrop fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. İlk olarak Perle Labs'la başlıyoruz. Burada testnet için katılımda bulunacağız arkadaşlar. Bunlar AI eğitimi için kurumsal düzeyde veri kalitesi sağlamak amacıyla bir altyapı sunuyorlar. Bu tweet'in linkini açıklamalarda bulacaksınız. Yine diğer testnetlerin linkini de açıklamalarda bulacaksınız arkadaşlar. Tweet'e geldikten sonra bu linke tıklıyorsunuz ve burada bir form açılıyor. Bu formun 4 gün süresi kaldı. Formu doldurup beta için başvuruda bulunacağız. Burada isminizi gireceksiniz. Ardından Twitter ve Discord hesaplarınızı bağlayacaksınız. Daha sonrasında Solana ve EVM cüzdan adreslerinizi buraya gireceksiniz. Eğer testnet cüzdanlarınız varsa adreslerinizi buraya giriyorsunuz ve e-mailinizi giriyorsunuz. Aynı zamanda burada Discord ve Telegram görevleri olacak. Bunları bağladıktan sonra çıkacak zaten altında. Hem Twitter'ı takip hem de Discord'a girme görevlerini yapacaksınız ve bu kutucuğu işaretliyorsunuz. Ve buraya katıldığınızda ne gibi bir fayda sağlayacaksınız gibi bir soru var. Burada gerekli görevleri yapacağınızı, AI alanında ilgili olduğunuzu İngilizce olarak yazabilirsiniz. Son olarak da Perle için attığınız yorum ya da bir tweet atabilirsiniz Perle'yi etiketleyip. Bunu da buraya yapıştırarak formu gönderebilirsiniz. Bu robot doğrulamanı da geçtikten sonra forma submit deyip yollayabilirsiniz. Ardından başvurunuzu tamamlamış oluyorsunuz. Testnet başladığında da yine bu testnet'e katılarak airdrop fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. Diğer bir görevimiz IOPN'dan geliyor. Bunların da sınırlı süreli bir Genesis rozeti çıktı arkadaşlar. Yine bu testnet'e katılmak için bu tweet'i de açıklamalarda bulacaksınız. Tweet'e geldikten sonra zaten yapmanız gerekenler adım adım yazıyor. Öncelikle Faucet'e geliyorsunuz. Faucet'ten test tokenleri alacaksınız. Cüzdanınızı açıyorsunuz arkadaşlar. Adresinizi kopyalayacaksınız burada. Receive diyorum. Hemen adresimi kopyalıyorum. Zaten tüm ağlarda adresim aynı arkadaşlar. EVM olduğu için. Ben robot değilim diyorum ve request butonuna basıyorsunuz. Ben daha önce aldığım için şu an 23 saat gösteriyor. Sizde direkt alacaktır. Günde bir kere alma hakkınız var arkadaşlar. Ardından diğer linke tıklıyorsunuz. Buraya geleceksiniz ve burada Connect Wallet diyerek cüzdanınızı bağlayacaksınız. Yine burada kullandığınız cüzdanların test cüzdanları olmasına dikkat edin. Şimdi kısa bir video izleyeceğiz arkadaşlar. Video yaklaşık 30 saniyelik bir video. Bunu izledikten sonra badge'i claim edebilirsiniz. Videoyu izledikten sonra continue butonuna basıyorsunuz. Ardından claim badge diyerek buradaki rozeti talep edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten faucet'ten token almıştınız. Ardından confirm butonuna basıyorsunuz ve başarılı bir şekilde bunu da almış oluyorsunuz.
Buraları tekrardan kapatıyorum. Son olarak da Circle'ın çıkarmış olduğu ARC Layer 1'in de bir testnetimiz var. Bunun için de yapmanız gerekenleri yine adım adım yazdık. Yine bunun da linkini açıklamalarda bulabileceksiniz. Hemen ağ eklemek için bu scan adresine gidiyoruz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra sağ üstten connect diyerek cüzdanımızı bağlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi ağı otomatik olarak ekliyor cüzdana. Hemen onayı veriyorum. Tekrardan MetaMask'ımı açıyorum ağ eklenmiş mi diye. Gördüğünüz gibi şu an ağ başarılı bir şekilde eklendi. Sırada Faucet'ten token alma var. Yine bunu da tweet'te eklemiştik. Buraya tıkladım ve Faucet'e geldim. Az önce cüzdan adresimi kopyalamıştım. Hemen buraya cüzdan adresimi yapıştırıyorum ve USDC'mi cüzdanıma talep ediyorum. Aynı zamanda Get More Tokens diyerek diğer token'i de cüzdanınıza talep edebilirsiniz. Faucet'ten bu iki tokeni de aldık. Şimdi cüzdandan kontrol edeceğim gelmiş mi diye. Gördüğünüz gibi şu an 10 USDC cüzdanıma geldi. Tabi bunlar test token arkadaşlar. Yani gerçek bir değeri yok. Testnet ağında kullanmamıza yarıyor. Şu an bu ağda geliştirilmiş bir DApp yok. Bazı küçük hesapların oluşturmuş olduğu testnet'te işlem yapabileceğiniz NFT mintleme ya da kontrat deploy gibi bölümler var. Fakat biz şu an onları kullanmayacağız. Şu anlık daha resmi, yani büyük hesapların oluşturacağı testnetleri bekliyoruz. Onlar geldiğinde yine Twitter'dan onları da paylaşacağız. ARC üzerinde yapabileceğiniz aktiviteler diye. Şu anlık send diyerek diğer cüzdanlarınıza bu test tokenlerini gönderebilirsiniz arkadaşlar. Mesela send dedim, ARC testnet'i seçtim ve USDC'yi seçtim. Ardından şu diğer hesabımdan cüzdan adresimi kopyalayacağım. Hemen cüzdan adresini kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Bir USDC göndermek istiyorum. Siz de farklı cüzdan adreslerinize bu test tokenlerini göndererek TX yapmaya başlayabilirsiniz ve testnet'i kullanmaya başlayabilirsiniz. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda DApp'ler geliştikçe bunu da size Twitter'dan duyuracağız. Şu anlık bu kadar. Bu 3 testnet'i yaparak siz de airdrop fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda bizi Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Günlük olarak fırsatları buradan paylaşıyoruz. Bu sayede siz de bu fırsatlardan faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan herhangi bir şey varsa da yorumlardan bize sormaktan çekinmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.